Babam da gelecek değil mi bizimle?
Sorarız kendisine kızım.
Peki nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum tatlım. Bir kafamızı toparlayalım, buluruz bir yer. Allah Allah. Efendim?
Alo Hüma, Kartal ben.
Kartal?
Hüma, dinle. Hastanedeyim.
Ne hastanesi?
Oktay vuruldu.
Ne?
Anne ne oldu? Anneciğim iyi misin? Baba.
Hüma ne oldu?
Oktay vurulmuş. Hastanedeymiş.
Hadi yürüyün, hastaneye gidiyoruz.
Çıktı mı ameliyattan? Doktorlar bir şey söyledi mi?
Yok işte, haber bekliyoruz.
Sana da geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ya birine bir sorsak gelişme var mı diye.
Bir gelişme olursa haber verecekler bir tane.
Ölmez değil mi?
Merak etme. Bir şey olmayacak, iyileşecek. Sadece biraz bekleyeceğiz, tamam mı?
Biz babana olanları öğrendik.
Kartal, Oktay'ı kim vurmuş?
Osman nereden bulmuş Oktay'ı?
Adam yıllardır bugünlerin planını yapıyormuş ya.
Dersini iyi çalışmış adi herif.
Aynen öyle. Oktay'ın Aziz'e olan nefretini kullanmış adam. İkimiz de evladımızdan etti, intikamımızı alacağız, kızına kavuşacaksın demiş. Oktay da inanmış sonuçta bu işte.
Hepsi benim için miymiş yani? Güzelce gelseymiş. Niye kötülük yapmış ki?
Evet ama kız için yapmış işte.
Oktay Bey'in yakınları siz misiniz?
Evet.
Nasıl? İyi mi?
İyi. Zor bir ameliyattı ama atlattı.
Çok şükür.
Şu birkaç saat önemli yalnız. Gerçi bir komplikasyon beklemiyoruz. Ama her şeye hazırlıklı olmakta fayda var.
Nasıl ya? İyileşecek demiştiniz.
Geçmiş olsun.
Kızım. İyileşecek tabii. İyileşecek, merak etme. Daha ne kadar yalan var hayatımızda? Ne kadar?
Yapma Hüma, Burcu değil zaten.
Elimde mi sanıyorsun Hakan? Şu halimize bak. Dört bir yanımız yalan. Biz bile. Hepimiz suçluyuz. Durdurabilirdik onu.
Hakan, sen içecek bir şeyler alsana.
Çay kahve al.
Fark etmez. Hakan haklı Hüma. Onun için hayatı daha fazla zorlaştırmayalım istersen.
Kimsenin yüzüne bakamıyorum Kartal. Ben bilseydim abimin yaptıklarını. Hepimizin hayatını mahvetti. Osman'ın bile. En çok da senin. Özür dilerim.
Ya sen özür dileme. Niye özür diliyorsun ki? Senin bir suçun yok.
Ben bir Burcu'ya bakayım. Kızım. Bir tanem. Güzelim benim. Her şey geçecek canım. Ben hep senin yanında olacağım, tamam mı?
Ama sen ağlayınca ben daha kötü oluyorum.
Ağlamayacağım, söz. Tamam.
Hüma, hadi sen de biraz hava al, ben buradayım.
Kızım, ben geliyorum hemen, tamam mı? Sağ ol.
Evet. Bence Oktay'a çok kızma. Sana kavuşamayacağını anlayınca yaptı bütün bunları. Osman'a tuzak kurdu. Canı pahasına. Ve neden yaptı biliyor musun? Bana dedi ki Evladından ayrı olmanın ne demek olduğunu en iyi ben bilirim dedi. Sen de oğlundan ayrı kalma dedi ve kendini ateşe attı. Yani bana yardım etti. Baban olmasaydı ben suçsuzluğumu ispatlayamazdım ki. Bak, insanlar bazen hata yaparlar. Hatalarını telafi etmek için telaşla daha büyük hatalar yapabilirler. Yani battıkça batarlar. Bataklığa düşmek gibi bir şey. Baban hep senin için çırpınmış. Sen bunu hiç unutma, tamam mı? Tamam.
Abi. Ya ne yapıyorsunuz siz burada?
Duyunca hemen bıraktık Fatma ablayı otele geldik yanına.
Ha, iyi yapmışsınız.
Burcu nasıl?
İyi değil. Hüma da bayağı kötü.
Çıktım ameliyattan.
Yoğun bakımda şimdi kendisine gelmesini bekliyoruz.
Neymiş bu Oktay'la Osman'ın mevzu ya?
Ya gel yukarıda konuşuruz, anlatırım. Aklım Burcu'da şimdi.
Vurmuş kaçmış, sonra da polisler hala peşinde işte.
Ben bu Osman'dan bir şey çıkacağını biliyordum da Oktay'ı bulacağı hiç aklıma gelmezdi.
Bazen insan kazdığı kuyuya düşüyor işte böyle Mert.
Abim insanların hayatını karartmasaydı bunlar da bizim başımıza gelmeyecekti.
Hüma, tamam bence artık bu konuyu kapatalım ha. Haberler iyi olduğuna göre ben artık gideyim, Selin Osman'ı daha fazla bekletmeyeyim.
Tabii.
Bir ihtiyacınız olursa beni ararsınız, arkada yeni numaram var.
Ha, ararız biz.
Sen de söylediklerimi unutma, tamam mı?
Efendim buyurun. Evet benim. Osman yakalanmış mı?
İşte bu süper bir haber.
İyi, teşekkür ederim, sağ olun. Sağ olun. Geç de olsa adalet yerini buluyor işte böyle.
Tekrar geçmiş olsun. Oktay'a selam söyleyeyim, ben yine uğrayacağım.
Sağ ol. Mert, nereye?
Geliyorum. Kartal. 2 dakika konuşalım mı?
Olur.
Biz her şeyi öğrendik. Babam falan.
Tamam ya, boş ver.
Abi çok özür dilerim. Bilmiyordum, özür dilerim.
Oğlum tamam. Bitti gitti.
Neyi bitti gitti abi? Ben senden nefret ediyordum ya. Sen hapisteyken falan.
Bilmiyordun ki, nereden bileceğim?
Senin düşüp canın yandığında ya da babam arada sana kızdığında için için seviniyordum biliyor musun? Büyüdüm başarısız ol diye dua ettim hep. Servetimizde gözü var diyordum. Hep sen varsın diye, babam en çok seni seviyor diye beni görmüyor diye düşünüyordum ama öyle değilmiş. Babam aslında kimseyi sevmemiş.
Bunu anladım. Hem seni de vicdanını rahatlatmak için yanına almış zaten.
Baban seni sever.
Katilin biri beni sevmiş sevmemiş ne fark eder abi? Ben senin değerini bilememişim. Asıl gerçek sen misin, o değil.
Bu da bana yeter. Sana zerre darılmam, sen benim kardeşimsin lan.
En çok da bu koyuyor zaten. Benim senden şüphe etmemem lazımdı. Esra'yı deli falan diyoruz ama senden bir kere bile şüphe etmedi biliyor musun? Merak etme, merak etme. Şimdi iyi. Daha iyi olacak. Hem doğru yolu bulmuş, boşanacak senden bugün. Bugün söyledi. Sen ne yapacaksın? Şikayetçi olacak mısın? Sonuçta adalet aramak hakkın.
Yok ya, ben o defterleri kapattım çıktım. Ama Osman içeride öterse onu bilemem tabii yani.
Yeter olsun. Zaten yapayalnız kaldı. Esra kaldı yanında. O da gidecek yakında.
Yolun açık olsun.
Senin de abi. Ben senin değerini bilememişim.
Tamam lan. <laughs>